Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A101'de satılan Piranha'nın araç içi telefon tutacağını tanıtacağım. Arkadaşlar, bu telefon tutacağı aracımızın havalandırma ızgaralarına takılıyor. Yani yapışkanlı bir telefon tutacağı değil. Telefon tutacağımız demonte şekilde 3 parça şeklinde geliyor. Bu gördüğünüz ızgaraya takılacak bölüm. Buradaki düğmesine bastığımız zaman ağzı açılıyor ve havalandırmamıza takabiliyoruz. Telefon tutacağımız ve aradaki bağlantı aparatı. Öncelikle ara aparatı telefon tutacağının arkasına hafif sıkarak yerleştiriyoruz. Izgaraya takılacak bölümü arkadaki yuvaya yerleştiriyoruz. Diğer plastik aparatı da vida gibi çevirdiğimiz zaman monte ettiğimiz aparatı kilitliyoruz bu şekilde. Telefon tutacağının telefonu tutan plastik bölümlerini de ayrıca çıkartabiliyorsunuz. Şimdi tutacağımızı aracımızın havalandırma ızgaralarına takalım. Bence ürünün tek dezavantajı arkasındaki kolun uzun olması. Taktığım aracın havalandırma ızgarası direksiyona yakın olduğu için ve arkadaki kol da uzun olduğu için silecek koluna çok yakın duruyor ve sileceği çalıştırmak istersem elim telefona çarpıyor. Daha kısa olsaydı bence biraz daha kullanışlı olurdu diye düşünüyorum. Bu şekilde tutacağımızı sağa sola ve yana doğru çevirebiliyoruz arkadaşlar. Ürünümüzün Ağustos 2021 fiyatı 17 lira 95 kuruş. Aşağıda videoların açıklama kısmında da ürünü satın almak isteyenler için bir link bırakıyorum. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.